Besinlerine dikkat etmesi gerekiyor. Eğer kanamalı bir işlem yapıldıysa, hasta aspirin kullanıyorsa ağız içerisindeki kanlanma çok fazla olduğu için e, bunlardan kaçınma, aspirin kullanmaktan kaçınmamız gerekiyor. E, dental tedavi sırasında oluşabilecek komplikasyonlara baktığımızda yine enfeksiyona yatkınlık, hipoglisemik, iskemik kalp hastalıkları, e, periodontal hastalık oluşumunun hızlanması, e, ağız kuruluğu ve e, yine likenoid lezyonlar ve tükürük beziyle ilgili problemlerimiz. E, bunları zaten acil durumlarda hipogliseminin belirtileri, hastada bunları hissedebiliyor. Hasta bunları hissedebiliyor. Bunlardan herhangi birisi varsa hasta hipoglisemi e, tablosuna giriyor demektir. E, tabii ki hemen bizim yapmamız gereken yüz on ikiyi, en önemli şeylerden bir tanesi yüz on ikiyi aramak, bir an önce e, hekimlere, hekimlere ulaşmak, çünkü sonuçta biz hastalara direkt müdahale edemeyiz. E, yüz on ikiye mutlaka aramalı ve gerekirse hastalara e, şeker e, vermemiz gerekiyor. E, eğer hiperglisemi varsa ketoasidoz gelişebilir. Hastada mide bulantısı, kusma, karın ağrısı, ağızda aseton kokusu olabilir. Yine burada da aynı şekilde hiper veya hipo e, glisemi ayrımını yapmak çok zor olduğu durumlarda e, yine ilk olarak hastaya glikoz vermemiz gerekebiliyor. Bu da yapmamız gereken işlemlerden bir tanesi. Bu da aynı şekilde biraz önce bahsettiğimiz şeylerden, e, tükürük bezinden ilgili şeyler. E, fakat bunun yanında eğer iyi bir tıbbi bakım yapılan bir hasta varsa, diyabetli bir hasta varsa bunlar genellikle diş tedavilerini çok rahat bir şekilde yapabiliyoruz. Ancak yani diyabeti olmayan bir hastaya nasıl yaklaşıyorsak onlara da aynı şekilde benzer tedavileri ve benzer protokolleri uygulayarak tedavilerimizi yapabiliyoruz. Ancak e, eğer kontrol altında olmayan bir diyabetik e, durum olan var, hastalar varsa bunlardaki yine bizim yapmamız gereken şeylerden bir tanesi hastanın doktoruyla görüşmeli. Eğer metabolik kontrolü sağlanmayan hastalar varsa mümkünse diş tedavilerini erteliyoruz. Ee, belki tedavi gerekirse tedavi planlarımızı geliştiriyoruz. Çünkü bizim de yapabileceğimiz ağız içerisinde e, bazı konservatif tedavilerimiz var, cerrahi tedavilerimiz var. Mümkünse radikal e, çok e, şeyli tedavilerden kaçınıp tedavi planlarını değiştirebiliyoruz. Yani ağızda enfeksiyon riskini arttıracak durumlardan kaçınıyoruz. Stresli bir zaten diş hekimine gitmek çok streslidir. Bir de stresli bir şekilde bizim yanımıza geldiklerinde e, onu da stresi de minimuma indirmemiz gerekiyor. Randevuları sabah saatlerine vermek gerekiyor. Hijyen kurallarına dikkat edilmesi gerekiyor. Mümkün olduğu kadar adrenalin içermeyen lokal anestezikler kullanılmalı diyoruz ama tabii ki kanamalı bir işlem yapacaksak da bu da bizi çok zorluyor ve hastaların da e, hemen anestezinin çabuk geçmesi sonucunda ağrı hissetmesine sebebiyet veriyor ama mümkün mertebe adrenalin içermeyenleri tercih edebiliriz. E, hastanın tabii ki kontrolünü de sağlamamız gerekiyor. Diyabetik kontrolünü de sağlamamız gerekiyor. Hastanın riskine göre işte biraz önce söylediğim gibi tedavi planlamamızı değiştirmemiz gerekebilir. Bu da e, Hastanın durumuna göre değişebilir. Ee, mesela hastalar bazen e, şey kullanabilirler, e, ilaçlar kullanabilirler. Bu kullandıkları ilaçlar işte tansiyon için. E, bizim de en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi olduğu için ben buraya e, getirdim. Ee, özellikle kullanılan ilaçlar diş etlerinde büyümeler yapıyor. Tansiyon, kalsiyum kanal blokörleri olsun, amlodipin, özellikle amlodipinle ilgili sıkıntımız var. Ee, tansiyon için kullandıkları ve da, daha doğrusu diyabetli hastaların değil, normal bütün tansiyon hastaları için konuşuyorum. Diş etlerindeki bu şekildeki olan büyüme hem enfeksiyon hem de e, böyle bir görüntüyle karşı karşıya kalıyoruz. Sadece hastanın ilacı değiştirmesiyle, yani doktordan belki kalsiyum kanal blokörü veya amlodipin dışındaki e, ilaçlar. Bu arada tabii e, tansiyon dışında hani fenitoin de hocamız bahsetti. Onun da diş etiyle ilgili bizim sıkıntılarımıza yol açabiliyor. Diş etlerinde büyümelere yol açabiliyor. Her hastada oluyor mu? Hayır, olmuyor ama bu şekilde e, kullanılan ilaçlar e, diş etlerinde çok kötü büyümeler yapabiliyor. İlaç kesildiği anda hiçbir tedavi, cerrahi hiçbir işlem yapmadan bu hale gelebiliyor ve diş etlerindeki en önemli problemlerimizden bir tanesi de bunu da özellikle buraya yerleştirdim. Ee, tabii ki şöyle bir ağızla karşı karşıya kalabiliyoruz. Bu ağızdaki şu enfeksiyon, bu bakteri plakları, diş taşları hastanın e, ağız içerisindeki büyük bir enfeksiyon kaynağı ve hastalarımız bunların hiçbirinin farkında olmuyor. Çünkü hiçbir şikayeti yok hastanın, hiçbir ağrısı, hiçbir sızısı yok. Bu şekilde olan bir ağızdaki oluşan bu enfeksiyon özellikle diyabetli hastalarda çok çok önemli. Bizim yapacağımız bir tedaviyle bu ağız diş taşlarının temizlenmesiyle bu şekilde tertemiz, pırıl pırıl bir hale gelebiliyor. Yine aynı şekilde e, şuradan baktığınızda aynı ağızdır. Diş etlerindeki şu çekilmeler, iltihaplar çok e, kolay bir şekilde düzelebiliyor. E, özellikle e, diyabetli hastalarda bu başlangıç periodontal tedaviden sonraki bu klisi, klinik e, iyileşme, glisemik kontrolün düzelmesiyle düzelmesinde olumlu e, etki gö- yaptığını gösteren birçok çalışmalar vardır. Yani ağız bakımının yapılması bile belki hastamızdaki o glisemik düzelmeye bir nebze katkıda bulunacaktır. Hani diş e, ve diş eti bakımları da e, diyabetik hastalar için çok çok önem arz ediyor. Yine e, bu başlangıç tedavinin kaldır şey yapılmasıyla insülin direnci azaltılabiliyor ve yine e, glisemik e, düzelmesine, e, glisemik indeksin e, durumun düzelmesine de birçok e, katkıları olabiliyor. Yani ağız bakımı da e, ağızdaki bu diş taşlarının temizlenmesi ve diş etlerinin tedavisi de e, çok olabiliyor. Ve her ikisi hastalık da aslında multifaktöriyel bir hastalık. E, ikisinin patogenezlikleri çok benziyor. E, immünolojik ve genetik bazı ortak noktaları var. E, Ve hastalıklardan birinin tedavisi diğerinde düzelme gösterebiliyor. Aynı şekilde diyabetik durumun düzelmesi de ağız içerisindeki e, lezyonların ve diş etlerindeki diş etlerinin de düzelmesine, diş etlerinin de düzelmesine katkı sağlıyor. O nedenle bu iki hastalığın da ayrı ayrı tedavisinin yapılması gerekliliği e, ortaya çıkabiliyor. Bazen hastalarımız da böyle e, mutlu olabiliyorlar, dişsiz bile olsalar. E, sizlere de mutlu günler diliyorum. E, aynı şekilde hani diş eti ve ağız bakımının da e, diyabete bir miktarda olsa katkı sağlayabileceği, diyabet tedavisinin de zaten ağız e, bakımına katkı sağlayabileceği e, bir e, gerçek. Beni dinlediğiniz için, ayrıyeten e, organizasyon e, komitesine de bana bu şekilde konuşma için e, söz verdiği için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz hocam. Sağ olsunlar. Bizlere farklı bir bakış açısı kazandıran değerli hocamıza biz teşekkür ediyoruz. Bundan sonra inşallah artık diş eti hastalıkları da diyabetli hastalarda bizim e, aklımızda bulunacak sayesinde. Şimdi arkadaşlar günümüzün son sunumu yapmak üzere İstanbul'dan aramıza e, katılan değerli hocamız Doçent Doktor Dilek Toprak hocamızı davet ediyorum. Buyursunlar. Kendileri İstanbul Şişli Etfal Eğitim Araştırma Hastanesi Aile Hekimliği Kliniği hocalarından. Bizlere diyabetli hastalar ne yesinler, ne yemesinler, kalori ölçümü nasıl olsun, içimizden biri olarak aile hekimliği pratiğinde bunu nasıl yapmalıyız, yaklaşımımız nasıl olmalı, bu konuda sunumlarını paylaşacaklar. Daha sonra bu sunumun hemen arkasından arkadaşlar ara vermeden değerli hocalarımıza sertifikalarını, teşekkür belgelerini takdim edeceğiz. E, Kongre Başkanımız ve Kamil hocamızla birlikte. E, bizim belge takdiminin hemen ardından da soru cevap kısmı olacak. Şimdi hocamıza sözü bırakıyorum. Buyurun.
Teşekkür ederim. Sayın Başkan, değerli arkadaşlarım, meslektaşlarım, hocalarım. Ee, öncelikle gerçekten burada olmakta e, duyduğum mutluluğu belirterek başlamak istiyorum. Ee, başta çok değerli arkadaşım, camiamızın çok değerli hocası, benim can dostum, e, kader arkadaşım diyeyim, e, Aile Hekimliği Ana Bilim Dalı Başkanı Doçent Doktor Kamile Marakoğlu'na ve düzenleyen Konya Aile Hekimliği Derneği'ne emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ama ben bir teşekkürü de size ediyorum. Bu saatte çok dirençli çıktınız. Vallahi tebrik ediyorum yani sizleri. Ee, Konya'nın öğrenme azmini bir kez daha e, tebrik ediyorum. Ee, şimdi şöyle bir e, gün yorgun geçti sizler için biliyorum. E, merak etmeyin, iki yüz elli slaytım var. E, diyerek şöyle bir fenalık geçirteyim size ama e, hızlı anlatmaya, önemli noktalara değinmeye çalışacağım. E, çünkü bu gerçekten başlı başına neredeyse bir kongre konusu. O kadar sıkmayacağım sizi. E, ama baktık ki diyabet ve beslenme birbirinin hiç ayrılmaz bir parçası. E, bilmiyorum farklı düşünen var mı? E, Hemen ben size soruyla başlayayım. Hani ben uyanıklık yapayım. Ee, ne yapıyorsunuz? Hastalarınıza nasıl diyet öneriyorsunuz? Ne yapıyorsunuz diye bir şöyle de hem biz toparlanmış oluruz. Bir katılmanızı istiyorum ben. Vaktimiz kısıtlı diye e, biraz toparlayacağım, merak etmeyin. Ne yapıyoruz?
Önce az ve sık yemelerini söylüyoruz.
Az ve sık yemelerini söylüyoruz. Doğru. Doğru. Peki. Bir örnek vereyim. Oradan e, firmanın bir e, şeyle tırtıklı bir şeyini çıkarıp veriyor muyuz? Bu diyet listesine uy.
Yani benim kendi hazırladığım bir programım var hastalara verdiğim, bazı kaynaklardan hazırladığım bir sekiz on sayfalık bir şeyim var.
Güzel. Aha.
Ben onu veriyorum genellikle ama hastalara ilk söylediğim şey sofradan aç kalkın.
Güzel. Hı.
İştahınızı kesip kalkın. iki saat sonra bir şeyler ara öğün tarzında atıştırın.
Hı hı.
En az altı öğün yiyin.
Güzel.
Tabii e, karbonhidratını birazcık düzenlemeye çalışıyoruz. O şekerini karbonhidratını.
Peki şöyle söyleyeyim. Bütün bu tarifi sizin hazırladığınız ve emeğiniz için teşekkür ediyorum önce. Bu çok güzel, takdire şayan bir şey. Toplam ne kadar zamanınızı alıyor?
Yani ilk diyabet hastasıysa e, abartmıyorum, yirmi dakikadan az çıkmaz benim hastam dışarıya.
Ha. Şey, çok güzel. Ben sadece diyet kısmı ile ilgili, yani bunu anlatmanız temelinde
Diyet kısmı e, yaklaşık bir sekiz on dakikayı alır benim için.
on dakika. Peki, bu kadar vakit ayırabiliyorsanız bir takdir daha diyorum.
Ben ayırabiliyorum.
Çok güzel. Keşke hepimiz ayırsak, ayırabilsek. Ee, özü esası da o aslında. Onu da söyleyeyim. Çok güzel. Peki o zaman hemen hızlıca slaytlarımıza geçelim. Ee, diyetle diyabetten korunmak mümkün mü?
Değil.
Bir gün gelip olacağız.
Öncelikle değil.
Ama ne yapalım? Bir şey yapalım.
Egzersiz.
Bir şeyler yapalım ki biz bunu erteleyelim en azından, değil mi? Bir iki noktaya değinerek başlamak istiyorum. Diyetteki saf şeker oranı için sükrozu çok tüketen toplumlarda diyabet daha çok görülüyor. Sükrozu azaltalım. Mesajımız bu. Diyetteki posa miktarı, posalı besinlerin kan şekeri düşürücü etkisi vardır. İnsülin gereksinimini azaltıyor ve bozulmuş glukoz toleransını düzeltiyor. Sonuç, posayı arttıralım. Mesajlar alalım kendimize. Ee, protein ve mineral yetersizliği, enzimatik reaksiyonları bozuluyor. Sonuç, dengeli beslenelim. Ee, ağır pemde pankreas harabiyeti yapar. Bu da bu bozul e, beslenmenin bir şeyi. Beslenmemize yine dikkat edelim. Yani bunlar hep kısa bizim şeylerimiz, mesajlarımız. Kilolu ve insüline dirençli obez bireylerde yüzde beş kilo kaybı bile bizim için çok önemli, insülin direncini azaltıyor. Bunda da mesajımız obez olmayalım, beslenmeye total olarak dikkat edelim. Bu mesajları aldığımızda tamam, o bir gün gelecek ama ya geciktireceğiz ya erteleyeceğiz ya da o kadar şiddetli olmayacak. Bunları göz önüne alarak biraz e, hızlanalım.
Şimdi diyabet tanısı konu, e, kontrol altına alınır tabii ki ama ilk sırada hepimiz biliyoruz ki ilk şey, ilk söylediğimiz şey beslenme. Beslenmeyi biz artık tıbbi beslenme tedavisi olarak söylüyoruz. Nedir bu diyabette tıbbi beslenme tedavisi? Beslenme demiyoruz. Tıbbi beslenme. Bu bin dokuz yüz doksan dörtte ilk önce gündeme gelmiş, daha sonra güncellenmiş, e, ve, e, Amerikan Diyetisyenler Birliği ve A D A tarafından da ilan edilerek sağlıklı, e, beslenmenin esas fonksiyonel haline geçmesiyle önerilen, e, bir yöntem. Dört aşamadan oluşuyor. Metabolik ve yaşam tarzı, e, parametrelerini değerlendirme, hedef saptama, eğitim, klinik sonuçların değerlendirilmesi ve izlenmesi. Bunlar kafanızı karıştırmasın, zaten günlük hayatta da yapıyoruz. Örneklerini de vereceğiz. Bunda amacımız ne? İnsüline olan gereksinimini azaltacağız, kan şekerini normale indireceğiz. Hipo ve hiperglisemi ataklarını azaltacağız ve ideal vücut ağırlığına erişeceğiz. Zaten biz bunları yaptığımız zaman otomatikman o birlikte gelecektir. Diyabette oluşabilecek komplikasyonları da önleyeceğiz böylece. Yeterli ve dengeli beslenme alışkanlığı kazanacağız ve lipidleri de beraberinde kontrol altına alacağız. Yaşam süresi kalitesini güzel. O harika, çok güzel. Biz bunları yapsak pek çok şeyi kontrol altına almış gibi görünüyoruz. En önemli şey, şu bir gerçek ki, e, hocalarımız özellikle bir önceki oturumda uzun uzun bahsetti. Diyabet tedavisi eşittir bir insanın üzerine terzi olup özel kıyafet dikmek gibidir. Bunun çok matbu bir şeyi yok. Her hastaya yaşam tarzı, riskleri, temposu, mesleği, cinsiyeti vesaire göz önüne alarak biz onun üzerine diyabet, e, tedavi elbisesi dikiyoruz. Aynı şekilde beslenmesini de öyle yapıyoruz. Bireysel, kişiye özgü. Çünkü dikkat edeceğimiz noktalar var. Ben hemen bir örnek vereyim. Bir, bir hasta, üç tane hastanız geldi. Üçü de diyabet, tip iki diyabet olarak söyleyeyim. Üçü de aynı kiloda, hayali söylüyorum. E, ne olsun mesela? E, bir yetmiş boyunda, seksen iki kilo, erkek hasta üç tane. Diyet tedavisi verdiniz, boyunu kilosunu ölçtünüz, kalori hesabı, hadi bu kadar, hop oradan yırttınız. Her hekimimiz o kadar, doktor bey kadar belki uğraşmıyor. Verdiniz, buna uy dediniz. Orada var, yazıyor işte sabah şu kö-, köfte yiyeceksin, öğlen şunu yiyeceksin falan filan yazıyor. Biri öğrenci, biri polis memuru, biri ev hanımı. Aynı diyeti verdiniz. Öğrenci sabah kalktı, alelacele dersine yetişecek. Diyabetli ama yani biraz gerçi yaşı şey yaptık, olsun, öyle bir öğrenci olsun. Ee, öğlen gidecek, siz köfte önermişsiniz, nerede bulacak?
Bulamayacak. Ev hanımı, o onlar sabah Seda Sayan'ı seyreder. Kalkarlar saat on on birde. Anca o, o kahvaltısını etti. Öğlen yemeği oldu saat üçte dörtte. Aa yemeğim dedi. Ayşe Hanım'ın kabul günü var dedi. Börek çörek yiyeceğim. Orada gitti ağırlıklı olarak kabul gününde ne yer?
Karbonhidrat.
Değil mi ya, karbonhidrat ağırlıklı köfte hak getire. Geldi eve, aa dedi ben orada çok yemek yedim. Akşam yemeği yemeyeyim. Bütün diyetimiz işte alt üst oldu. Aynı diyete aynı. Ne oldu o üzerine elbise? Sıfırlandı. O zaman dikkat etmemiz gereken şeyler var. Ha, polis memurunu unuttuk. Devriyede geziyor. Gezerken adam, hadi bakalım durun bakayım ben bir şu trafik kontrolünü bırakayım da gideyim bir köfte yiyeyim. O da mümkün değil. Demek ki işi, yaşı, cinsiyeti, çalışma ortamları hepsini göz önüne almamız lazım. Bunu değerlendirmemiz lazım. Hedefimiz tip bir diyabet için yüzde bir, tip iki, tip iki için yüzde bir iki, e, hemoglobin A bir C düzelmesi, L D L'de düzelmeler. Şimdi bir beslenme önerisi yaparken, temel olarak planlarken beslenme piramidi kullanabiliyoruz. Biliyor muyuz bunu? Göstereceğim. Değişim listeleri, bir de karbonhidrat sayımı denilen daha güncel olan, daha yeni trendlerden bir tanesi var. Bugün biraz onlara değineceğim. Bunun da bir, iki ve üçüncü düzeyleri var. Ee, ama bunların uygulamasında da bazı önemli dikkat etmemiz gereken noktalar var. Beslenme piramidi, metabolik kontrole etkisi orta, karbonhidrat sayımı özellikle iki ve üçün daha yüksek. Bunların orta, orta yüksek arası bir geçiş var. Ağırlık kaybına etkisi, bakın karbonhidrat sayımı düşük, ee, ama diğerlerinin beslenme ve değişim listelerinin orta derecede. Okur yazar olma isteği yönünden biz karbonhidrat sayımını